on iki Aralık Pazartesi, Cumhuriyet. Orhan Bursalı, Ekrem İmamoğlu davası var, karar ne olur? Çarşamba günü Ekrem İmamoğlu hakkında açılan dava var. Belki de karar günü olacak veya bir süre daha ötelenecek, bilmiyoruz. Ama bu davanın hem yargının adaletle, yasalarla, anayasayla, yargıç vicdanıyla imtihanı hem de gerçeklerle imtihanı olacağı kesin. İmamoğlu'nun üç yıl önceki ilk seçimde belediye başkanlığı engellenmeye çalışıldı. Seçilmesi yok sayıldı. Yüksek Seçim Kurulu'nun bir ucube kararıyla seçimlerin tekrarında bu kez sekiz yüz bini aşkın bir oyla koltuğa oturdu. Tekrar seçim çok iyi oldu. Milletin vicdanı konuştu ve Y S K kararını kaldırıp çöpe attı. Yani arkasında büyük bir milli irade var. İktidarın gözü hep İstanbul'un yağmasında, rantında, belediye bütçesinde olduğu için İmamoğlu iktidarın gözünde hep bir mertek. Nasıl olur da onu iş yapamaz hale getiririz. Hatta koltuğundan uzaklaştırırız. İşte bu ikinci niyet, vay Y S K'ya hakaret ettin faslında yargı açısından fecaat sayılabilecek bir savcılık yorumuyla dışa vuruldu. Bu mahkeme safhasında yargıç değişimlerinde yaşananlar başlı başına büyük olay. Vicdanını dinleyen yargıç derhal değiştirilip Samsun'a atanıyor. Kim tarafından? Tabii iktidarın tercihleriyle oluşturulmuş yargıçların patronu konumundaki H S K tarafından. Bu kararı verirken hiç mi vicdanlarına bakmadılar? Bilinenlerin tekrarı gereksiz. Bunlar anımsatma faslı. Bir noktaya dikkat çekmek istiyorum. İmamoğlu açıkça ve tanıklarca da Süleyman Soylu'ya hitaben ilk seçimin iptalini ahmakça olarak nitelemesine rağmen savcılık vay Yüksek Seçim Kurulu'na hakaret ettin diyerek dava açma yoluna gitti. Ki millet de ikinci seçimde oy farkını yirmi beş binlerden sekiz yüz bin üstüne yükselterek siyasetin dayatmasıyla verilen iptal kararının ahmakça olduğunu zaten sandıkta tescillemişti. Savcı, Y S K üyelerinin onur, şeref ve saygınlığı rencide edildiğini söylüyor ve kurul halinde çalışan kamu görevlilerine karşı alenen zincirleme hakaret etmekten ceza davası açıyor. Fakat iddianamede Y S K üyelerine mağdur sıfatıyla yer verilmesine rağmen hiçbir Y S K üyesi hakkı olduğu halde duruşmalara katılmadı, hiçbiri şikayetçi olmadı. Yargı ve hukuk çevrelerine sordum, dosyayı okudum, bu normal mi? Niye katılmadılar duruşmaya? Duruşmaya katılmadıkları gibi iddianamede hiçbirinin bir ifadesi yok. Evet, hakarete uğradım, şeref ve haysiyetim zedelendi, davacıyım diyen yok. Savcılık iddiasına katılan ve ahmak sözcüğünü üzerine alınanlar yok Y S K üyeleri arasında. Çünkü hepsi biliyor ki İmamoğlu Y S K kararına değil, siyasetin kararına ve dolayısıyla Soylu'ya hitaben bunu söylüyor. Bu bile savcılık iddiasının son derece zayıflığını gösterir diyor yargı ve hukuk çevreleri. Başka türlü değerlendirmek mümkün mü?
Soylu, İmamoğlu'nun Türkiye'yi Avrupa'ya şikayet ettiğini belirterek ahmak diyor. Bir gazeteci Soylu'nun bu sözlerini aktararak ne düşünürsünüz diye soruyor. İmamoğlu da seçimlerin siyaseten iptal edildiği görüşünden hareketle ahmakça olduğunu söylüyor. Açıklamasında ne Y S K ne de kararı veren yargıçlardan bahis var. Nitekim İmamoğlu da bu söz Soylu'ya söylenmiştir diyor. Soruyu soran ve mahkemede dinlenen tanık gazeteci de İmamoğlu'nun ahmak sözünü bu sözü ilk kullanan Soylu'yu hedef alarak söylediğini, kamuoyuna da bu şekilde aktardıklarını anlatıyor. Daha ne olsun? Ne dedik? Bu dava hukuktan çok siyasi bir davadır. Yargının namusu, vicdanı, terazisinin doğruluğu söz konusudur. on iki Aralık Pazartesi, Cumhuriyet. Orhan Bursalı, Ekrem İmamoğlu davası var, karar ne olur?